Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme rızukna fıkhen fid-din ve sa'aten fi'r-rızk ve sıhhaten fil ebdan. Allahümme habbib ileyna'l iman vel ilme ve't ta'a ve zeyyinha fi kulubina ve kerrih ileyna'l kufra vel fusuka vel cehle vel isyan vec'alna mine'r raşidin. Allahümme ec'alna min ehli'l iman vel ilmi ve't tuka ve's salahi hakka. Allahümme ec'alna minel ulemâ'il amilîne bi kitâbike ve sünneti nebiyyikel kerîm. Allahümme ec'alna minel muhlisîne li vecihikel kerîm. Allahümme ec'alna minel mücahidîne fî sebîlik. Allahümme ec'alna minel makbulîne ledeyke ya Rabbel âlemîn. Ve sallillahümme alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Lillahi Teala'l Fatiha.
Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Allah'ın Resulü Efendimiz'e, onun ehli beytine, ashabına ve o yolda yürüyenlere salatü selam olsun. Sahih-i Buhari isimli en muteber, en makbul, en değerli hadis-i şerif kitabında Kitabul İ'tisam bil Kitab ve Sünne, Kur'an'a ve sünnete sarılma konusuyla ilgili hadis-i şeriflerde 7325 nolu hadis-i şerife gelmiş bulunuyoruz. Hadisi önce senediyle okuyoruz. Sonra manasını ve hadis-i şeriften çıkarılacak neticeleri arz ediyoruz. Rabbim böyle hadis-i şerif sohbetlerinde, Sahih-i Buhari derslerinde bulunmayı, istifade etmeyi ve öğrendiklerimizi günlük hayatımıza, aile hayatımıza, iş hayatımıza, eğitim hayatımıza, yönetim hayatımıza yansıtmayı nasip eylesin. Kâlel müellif el-İmamul Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Muhammed ibn Kesir. Kâle akhbarana Süfyan an Abdurrahman ibn Abisin. Kâle sü'ile ibn Abbasin. Abdullah bin Abbas'a soruldu. Eşehittel ide ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bayramda bulundun mu? Kâle naam. Evet dedi. وَلَوْلَا مَنْزِلَتِي مِنْهُ مَا شَهِدْتُهُ مِنَ الصِّغَرِ. Küçük yaşımın küçüklüğü sebebiyle eğer Allah Resulüne yakınlığım olmasaydı onun yanı başında bulunamazdım. Bir bayram günü sevgili Peygamberimiz فَاَتَى الْعَلَمَ الَّذ۪ي عِنْدَ دَارِ كَثِيرِ بْنِ Salt. Kesir bin Salt'ın evinin yanındaki o direğin, sütunun yanına geldi.
Bir musalla, bir namazgahı anlatıyor. Meydanda kılınıyor namaz. Bütün Medine-i Münevvere, çoluk çocuk, genç yaşlı hepsi o cemaate şahit oluyor. Fesalla, önce bayram namazını kıldırdı. Cuma namazından farklı bayram namazlarında önce namaz kılınır, sümme hatabe, sonra hutbe okudu. Cuma namazında önce hutbe okunur, cuma hutbesi sonra namaz kılınır. Ama bayram namazında önce iki rekat bayram namazı kılınır, sonra hutbe okunur. Bu şekilde yaptı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Önce bayram namazını kıldırdı, sonra hutbe okudu. وَلَمْ يَذْكُرْ اَذَانًا وَلَا اِكَامَةً. Bayram namazı sebebiyle bir ezan veya bir ikametten söz etmedi. Abdullah İbni Abbas. Yani ezan okundu, kâmet okundu demedi. Bayram namazı bayram sabahı güneş doğduktan bir yarım saat 40 dakika sonra kılınır ve ne ezan ne de kâmet okunmaz. Sümme emara bis sadakati. İşte bu bayram hutbesinde sadaka vermeyi emretti. Cihada katkıda bulunmayı emretti. Müslümanlara Allah yolunda Allah için infak etmeyi emretti. Fecalen nisa'u yuşirne ila âzânihinne ve hulûkihinne. Orada bulunan hanımlar elleriyle kulaklarına ve boyunlarına elleri vardılar. Yani küpelerini, gerdanlıklarını, takılarını Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sadaka olarak getirdiler. Fe'emera Bilalen fe'etâhunne. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bilal'e emretti. Hanımların topladığı o kendi aralarında topladıkları altınları, takıları, mücevherleri Bilal Hazretleri eteğine doldurdu. Sümme raca'a ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Peygamberimize geldi. Bir bayram namazı konuşması vesilesiyle Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sadakadan, yardımlaşmadan, Allah yolunda vermeden söz ettiğini biliyoruz. Sadaka tasdikle aynı kökten.
Sadakati, tasdiki, yani imanımızı ortaya koyan, imanımızı belgeleyen bir husustur. Gönlümüzdeki insanlık ve Müslümanlık sevgisini ortaya koymaya vesiledir sadaka. Ben çok iyi bir Müslümanım, ben çok iyi bir insanım ama insanlığa, İslam'a el uzatmıyorum. Elimi cebime atmıyorum. Yardımlaşma hissim yok derseniz o zaman imanınızı tasdik eden, imanınızı belgeleyen, imanınızı tevsik eden bir durumu ortaya koymuyorsunuz demektir. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir bayram namazı konuşmasında böyle bir konuşma yaptığını beyan ediyor Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhüma. Evet, bu bayram namazına ilk defa gelinirken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün Medine halkı musallaya, namazgaha gelsin. Burada yerde tarif ediyorlar. Kesir bin Salt'ın evinde, onun yanındaki direk, onun yanında böyle bir orada bilinen bir yeri tarif ediyor. Oraya, o meydana toplanıyor. Ya Resulallah, siz kadınlar, çocuklar, yaşlılar dediniz. Evet, onlar da gelsinler. Özürlüler, engelliler hepsi gelsin. لِيَشْهَدْنَ الْخَيْرِ. Hanımlar da o manzaraya şahit olsunlar. Hayırlı, bereketli, feyizli toplantılarda, İslam ümmetinin derdinin görüşüldüğü mitinglerde, meşru, haklı sebeplerle yapılan ilmi meselelerin konuşulduğu yerlerde kadın erkek, genç yaşlı, çoluk çocuk herkes bulunacak. İmanı tazelenecek, verecek Allah yolunda ve özellikle bayram günü. Siz bayramlıkları giydiğinizde ona sahip olamayan aileleri, çocuğuna bayramlık giydiremeyenleri de düşünmek mecburiyetindesiniz. Bayram günleri de bu manada İslam kardeşliğinin gelişmesine vesile olmalıdır. Bayram günü neşeyle dolu olmalıdır. Hani bir ezgi var veya bir ilahi, bayramsa bayramınız mübarek olsun der ya. Çok hoş. Bayramsa. Komşuda cenaze varsa siz düğününüzü rahat yapamazsınız. O çok sevdiğiniz komşunuz ağlarken siz kolay kolay gülemezsiniz. İslam dünyası kan ağlarken bayram yapmak o kadar kolay değil. El uzatmak, dua etmek, yardım etmek, destek olmak, ilgilenmek, derdini dert edinmek görevimiz olmalıdır. Filistin ağlıyor, Irak ağlıyor, Çeçenistan ağlıyor, Doğu Türkistan ağlıyor, Tacikistan ağlıyor, Balkanlar ağlıyorken biz gülemeyiz. İnnemel mu'minûne ihve. Müminler ancak kardeştir buyuran Rabbimizin bu emrine uymak, bunu gerçekleştirmek, kardeşliği hakim kılmak. Özellikle bayram günlerinde İslam ümmetinin acaba bayramdaki konumu nedir diye düşünmek, yardımcı olmak. Ramazan bayramında da, Kurban bayramında da, Ramazan bayramı öncesi sadakayı fıtırla fakirleri sevindirmek, Kurban bayramında kurban etinden taksim ederek sevindirmek. Rabbim hayırlarımızı kabul eylesin. 7326 nolu hadisi şerifle devam ediyoruz. Haddesena Ebu Nuaym, haddesena Süfyan, an Abdullah İbni Dinar'in, an İbni Umar'a radıyallahu anhuma. Bu defa Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma. Allah ondan da babası Ömer'den de razı olsun. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne ye'ti Kuba'e. Peygamberimiz Kuba mescidine gelirdi. Maşiyen, bazen yaya ve rakiben, bazen de binekli olarak. Kuba Mescidi, Mescid-i Nebevi'ye yaklaşık olarak 5 kilometre mesafede Medine-i Münevvere'de ilk inşa edilen mescit. Mekke yolunun girişinde. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hicret esnasında bir hafta Kuba'da kaldı. Bu mescidi bina etti ve Kuba halkı hakkında Kur'an'ın takdirinin bulunduğunu bilmekteyiz. Lemescidün üssise ale takva min evveli yevmin. İlk gününden itibaren takva üzerine kurulu mescit. Orada namaz kılman için daha layıktır. Ve Kuba'da tertemiz olmayı seven insanlar vardır.
Allah tertemiz olanları sever buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Kuba halkı nezahetiyle, nezaketiyle hem fizik anlamda hem ahlaki anlamda tertemiz insanlar. Fihi ricalun yuhibbun en yetetahharu. Orada tertemiz olmayı seven insanlar. İlk inen 10 ayetten biri nedir biliyor musunuz? Elbiseni temiz tut. Elbiseni temiz tut. Yani Müslüman fizik temizliğe de önem verecek, manevi ahlaki temizliğe, gönül temizliğine de önem verecektir. Her iki temizlik emrediliyor. Bu manada temizlik imanın yarısıdır buyuruluyor ya. Diğer yarısı nedir? Diğer yarısı da gönül temizliği. Bir yarısı fizik temizliği, çevre temizliği. Müslümanın hayat, elbisesi, vücudu tertemiz olduğu gibi, çevresi tertemiz olduğu gibi, gönlü de, muamelesi de, sözleri de, hatta gönlünden geçirdikleri de temiz olmalıdır. Rüyalarımız bile tertemiz olmalı. Evet, burada Kuba Mescidi hakkında bir hadis-i şerifi de nakledelim. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Men tatahhara fi beytihi. Kim evinde güzelce abdest alırsa, fe eta Kuba'e, Kuba mescidine gelirse, fe salla fihi salaten, orada namaz kılarsa, kâne lehu ke ecri umre, bir umre sevabı gibi sevap kazanır. Medinelileri düşünün. Mekke Medine arası yaklaşık 400 kilometre. Her fırsatta tabii Mekke'ye gidip umre yapma imkanları var. Ama yapamadıkları gün Kuba Mescidine gelip orada iki rekat namaz kılarak bir umre sevabı kazanıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle cumartesi günleri Kuba Mescidine giderdi ve orada namaz kılardı. Hayatı programlıydı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Evet, Medine'ye gidenler, hacılarımız, umrecilerimiz Kuba Mescidine gidiyorlar. Orada namaz kılıp dua ediyorlar. Birinci mescid, Mescid-i Haram. Kabe-i Muazzama. İkincisi El Mescidün Nebevi. Mescid-i Haram'da kılınan bir rekat namaza 100.000 rekat sevabı veriliyor. Bire 100.000. Hadis-i şerifle sabit. Medine-i Münevvere'de kılınan bir rekat namaza, Mescid-i Nebevi'de kılınan bir rekat namaza 1000 rekat sevabı veriliyor. Mescid-i Aksa'da, Filistin'de Kılınan bir rekat namaza 500 rekat sevabı veriliyor. Ve dördüncü önemli mescit, takva üzerine kurulu mescit, Kuba Mescidinde kılınan namaza da bir umre sevabı veriliyor. Rabbim nasip eylesin. Şu ifadeleri dinleyen, daha önce hacca ve umreye gitmiş kardeşlerimiz gözünün önünde Kuba Mescidini canlandırıyor. Gerçekten bir Türk mimarının çizdiği projeyle ve Hattat Hasan Çelebi, yaşayan hattatlarımızdan Hasan Çelebi Üstad'ın o güzel yazılarıyla süslü Kuba Mescidinde gerçekten şöyle iki rekat gönülden kıldığınız namazın hazzını, lezzetini, zevkini tadıyorsunuz. Rabbim nasip eylesin. Evet. Bir sonraki hadisle devam ediyoruz. Haddesena Ubeyd ibn İsmail'e kale haddesena Ebu Usame'te an Hişam'in an ebihi an Aişe'te radıyallahu anha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genç hanımı, en genç hanımı Hazreti Ayşe validemiz, müminlerin annesi, Ayşe annemiz, kalet li Abdullah ibn Zübeyir. Yeğeni Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhuma'ya şunu söyledi. İdfinni ma'a savahibi. Beni diğer hanımlarla beraber göm. Ve la tedfinni ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Zişan Efendimizin fil beyt, evimdeki o yattığı yerin yanına gömme, defnetme. Beni Bakî mezarlığına göm. Fe inni ekrahu en üzekka, ben böyle aşırı derecede methü sena edilmekten hoşlanmıyorum. Peygamber Efendimiz vefat ettiği yere gömüldü. Bütün peygamberler vefat ettikleri yere gömülürler. Hazreti Ayşe validemizin evinde vefat etmişti. Yanı başında Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh. Hemen onun yanında Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bir kişilik boş yer kaldı. Ama Hazreti Ayşe validemiz hayır dedi. Ümmetin en hayırlıları onun yanında gömüldü. Ben onun yanına gömülürsem insanlar onlara selam verirken beni de sanki en hayırlı insanlardan biri olarak görürler. Hayır, hayır. Ben o dereceye layık değilim. Şu tevazuya bakın. Şu alçak gönüllülüğe bakın. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ilmini bize nakleden o değerli insan, annemiz Hazreti Ayşe validemiz yeğenine beni diyor, beni arkadaşlarımın yanına gömün, beni O iki muhterem zevatın yanına gömmeyin. Yine hadis-i şeriflerde biliyoruz ki belki de sebeplerden biri bu. Hazreti İsa aleyhisselam kıyamete yakın yeryüzüne indiğinde İslam'la hükmedecek ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin getirdiği hükümlere tabi olacak. Hristiyanlar tekrar Hazreti İsa Aleyhisselam vesilesiyle İslam'a girecekler. Hazreti İsa Aleyhisselam neticede Medine'de Hazreti Ömer'in yanına gömülecek. Bir kişilik yer bekletiliyor Hazreti İsa Aleyhisselam için. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın göğe kaldırıldığını biliyoruz. Ehli sünnet inancına göre, sahih hadisi şeriflere göre Yenzilu İbnü Meryem şeklindeki hadisi şeriflerde, en sahih hadis-i şeriflerde bildirildiğine göre yeryüzüne inecek ve bir müddet, farklı rivayetler var, İslam'la hükmettikten sonra evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacak ve neticede vefat edip o da toprağa gömülecek. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'in yanı başına Hazreti İsa Aleyhisselam. Belki bunu bildiği için Hazreti Ayşe validemiz beni oraya gömmeyin diyor. Şu hadisi şerifle 7328 nolu hadisimizde bugünkü konuşmamızı tamamlıyoruz. Ve an Hişam'in an ebihi, Hişam babasından yani Urve'den rivayet ediyor. Urve de yine Hazreti Ayşe validemizin yeğeni, enne Umar'a ersele ila Aişe'te radıyallahu anhuma. Hazreti Ömer Hazreti Ayşe validemize haber gönderdi. İzeni li en udfene ma'a sahibeyye. En değerli iki arkadaşımla, Peygamberim ve Ebu Bekir Sıddık'la beraber gömülmeme izin ver. Fekalet eyvallah. Eyvallah dedi. Bizim eyvallah ifademiz buradan geliyor. Eyvallah. Evet dedi. Gayet tabii. Ömer bu. Hazreti Ömer gibisi Hazreti Ebu Bekir'in yanına gömülmeyecek. Kim gömülecek? Kendisinin oraya gömülmesini istemeyen Hazreti Ayşe validemiz işte bu seviyedir. Bu medeni, ahlakı ulvi seviye Hazreti Ömer'in gömülmesine razı oluyor. وَكَانَ الرَّجُلُ اِذَا أَرْسَلَ اِلَيْهَا مِنَ الصَّحَابَةِ قَالَتْ لَا vallahi. Sahabe-i kiramdan biri bir haber gönderip de beni de oraya gömün diye tavsiyede bulunduğunda hayır, Allah'a yemin ederim ki hayır diyordu Hazreti Ayşe validemiz. La uthiruhum bi ahadin ebeda. Vallahi ben hiç kimseyi asla onlara tercih etmem. Yani hiç kimseyi onların yerine layık göremem.
Peygamberimiz ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanı başında Hazreti Ömer radıyallahu anh gömülmeyi istediğinde Hazreti Ayşe validemiz niye istiyor? Çünkü onun eviydi. Çünkü Peygamberimizin hanımı Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buradaki nezaketi, nezaheti de önemli. Hazreti Ayşe validemizden istemezse bile yine oraya gömülecektir. Hazreti Ömer gibisi. Ama o nezaketen talepte bulunuyor. Hazreti Ayşe validemiz de eyvallah diyerek, gayet tabii diyerek kabul ediyor. Ve bugün Medine-i Münevvere'ye gittiğimizde Peygamberimizden sonra Esselamu aleyke ya seyyidena ya Ebu Bekir. Esselamu aleyke ya halifete Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir. Esselamu aleyke ya seyyidena ya Ömer ibnel Hattab. Esselamu aleyke ya emirel müminin. Ya Ömer radıyallahu anh diye dualar ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Makamınız cennet olsun diye dualar ediyoruz. Rabbim makamlarını cennet eylesin. Ne güzel onları selamlamak. Evet, Peygamberimize buradan yaptığımız salavat-ı şerife aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e arz ediliyor. Ama huzuruna gittiğimizde bizzat hediyemizi kendi elimizde takdim ediyoruz. Yani bir hediyeyi postayla göndermek var. Düğününüze biri hediyeyi gönderiyor. Uzak yerde gelemedim. Hediyesini gönderiyor postayla. Bir de kendisi geliyor. Hediyesini kendisi takdim ediyor. Selamı kendi fizik vücudumuzda, huzurunda hürmetle durarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e takdim ediyoruz. O da bizim salatü selamımıza cevap veriyor. Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e evet takdim ediyoruz. Rabbim kabul eylesin. Burada bu konuda işte o mübarek makamlarla ilgili hadis-i şeriflere devam edeceğiz. İslam tarihinde önemli yerlerin, tarihi yerlerin hayatımızda İslam tarihinde yer etmiş o mübarek makamların hadis-i şeriflerde zikredildiği şekliyle değerine işaret edeceğiz.